Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da e, bu yeni gelen bir erkek tepeli jumbomuz vardı. Bir önceki videomuzda gösterdik. E, bugün burada üçüncü gün olması lazım. Ben bir gün bekleyeceğimi söyledim ama bayağı bir fazla bekledim arkadaşlar. Ortama biraz daha alışsın diye. Hayvan yavaş yavaş kendine geldi. Burada kuru tüklere falan da başladı. Bakın arkadaki mavi olan. Öndeki henüz yavru. O da e, ya bu sezon sonu eşe atacağız yetişirse ya da önümüzdeki sezon eşe atacağız arkadaşlar. Arkadaki maviyi bugün eşe atacağız ama videomuzda atacağız hem de. Atacağımız dişimizi de sizlere hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Aşağıda güzel bir tane e, mavi jumbo dişim var arkadaşlar. Yanında da Japones erkeğim var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. E, dişi erkeğe çok fazla yanaşıyor. Çünkü çok fazla kızgın bir dişi arkadaşlar. Eş seçmeyecek ayarda olan bir dişi. E, yanındaki Japones'e sırnaşıyor ama Japones dişiden korkuyor. Çünkü dişi Japones'e göre iki üç kat daha kalıplı arkadaşlar. Şöyle uzaktan e, görsel aldığım zaman daha net anlayacaksınız sizler de. E, boyut farkı bayağı bir var açıkçası. Ama biz gene de atalım dedik. Mesela o salmadaki erkek de aynı böyle bir takımdan çıkma bir e, yavrudur arkadaşlar. Çünkü birisi Japones olacak, birisi jumbo olacak. Altlarından tepeli jumbo ayarında gelecek. Yani biz de burada on denemeye kalkıştık ama e, erkeğin jumbo olup dişinin Japones olması her zaman daha iyi. Çünkü kalıplı olan kalıpsız olana baskınlığı çok daha rahat kuruyor arkadaşlar. Ama bunda mesela öyle bir baskınlık yoktu. Ee, sağ olsun erkek kendiliğinden dişiden korkmaya başladı ve şu anda da yanaşamıyor. Bakın telde duruyor zaten gördüğünüz gibi. Ee, takımlardan bahsedecek olursam son son hemen direkt eşe atmak istiyorum kuşlarımızı. Dün bunları kuyruk kaldırırken gördüm. Mor takım Japonesimiz. Bunlar tamam, bunlar kalacaklar arkadaşlar. Bunları kuyruk kaldırırken gördüm. Hatta şunlarda çiftleşme girişimi vardı. Bunlarda sadece kuyruk kaldırma oldu arkadaşlar. Bunda erkek ayağını attı, çiftleşme olmadı. Bunlarda da dediğim gibi kuyruk kalktı ama üstüne çıkma olmadı. Yani erkek dişinin üzerine çıkmadı arkadaşlar. Bunlardan yumurta geldi mi bilmiyorum. Bugün sizlerle bakacağım. Kraldan dün akşam kontrol ettiğimizde yumurta vardı. Onlardan bir yumurta geldi. Dilerseniz şu iki yuvayı tekrardan sizlere göstereyim. Çünkü dünkü videomuzda bu yuvada yumurta görmemiştiniz. Şöyle gösterelim. İlk yumurtamız geldi. Bunu maşallah alırız. Yumurta beklediğimiz diğer yuvada burada arkadaşlar. İsterseniz ilk önce şu dişinin, dişinin dışkısını göstereyim sizlere. Bakın erkeğin dışkısı burada, dişinin dışkısı burada. dört beş katı daha büyüklüğünde arkadaşlar. Hamile kuşun dışkısı böyle oluyor yani. Henüz yumurta gelmedi ama hani bu en geç iki üç gün içinde bundan ilk yumurtanın gelmiş olması lazım. Ciddi anlamda bir e, sırtta çıkıklık, dışkıda büyüme mevcut arkadaşlar. Şimdi dilerseniz şuradan bir erkeğimizi bir alalım arkadaşlar. Erkeğimizi yakalayalım, yakalayalım. Tepeliyle olacaklarını inanıyorum. Bakalım olmazlarsa artık yapacak bir çare yok. Gel. Gel gel. Bunun rengi de çok çok hoş arkadaşlar. Bu Japones'in mutasyonunu da çok seviyorum ben. Gel bakalım gel. Yavrum gel. Şunun renge baksanıza.
<laughs> Tam şebekler ya valla. Japonesleri aslında ilk işe başladığım zaman demeyeyim, ilk üretime başladığım zaman çok fazla sevmiyordum arkadaşlar. Hani bana hitap etmiyordu daha doğrusu, sevmiyordum derken. Kuş kaçıyordu, gene yakaladık. Bana hitap etmiyordu ama sonradan bu fırfırlar olsun, kanattaki dönen yerler yani fırfır dediğimiz yerler bana e, hitap etmeye başladı, hoşuma gitmeye başladı daha doğrusu. Şimdi de seviyoruz yani, açık konuşalım. Normalde çok fazla seven biri değildim ama e, hayvanlar güzel olduğunu yavaş yavaş anlamaya başladık. Ben daha çok şu şov kuşlarımız var ya arkadaşlar, arkadaki yeşil. Ben bunları daha çok seviyorum. Gel. Gel bakalım gel. Evet, iyi bari kolay yakalandım. Bu da bu arada e, tam jumbo. Jumbo tepelimiz yoktu. Bundan da üretimhaneye katmış olduk arkadaşlar. Arkadaşımızın sayesinde geldi bu arada bu kuş. Şöyle de göstermek istiyorum sizlere. Ayarı, kalıbı gayet güzel. Şu anda yalnızca kalbi bayağı bir hızlı atıyor. El, ellerimle çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Şöyle birkaç görsel almam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın kapak fotoğrafında kullanma açısından. Açılarına göre değiştireceğim artık, hangisinin ışığı veya görselliği hoşuma giderse onu kullanacağım. Şu açı gayet güzel gibi geldi bana. Büyük ihtimalle bunu kullanırım. Erkeğin gözlerini görüyorsunuz. Her kuşta böyle olmuyor ama e, olmasa bir problem teşkil etmiyor arkadaşlar. Göz bebekleri küçük olan kuşlarda olabiliyor böyle. Evet. Hadi bakalım. Heh, gördün mü? Hemen kuru uçuşuna başlayın. Geç bakayım oğlum. Benim biraz uzaklaşmam lazım. Şu mesafe yeterlidir diye düşünüyorum. Bekleyelim. Bakalım erkek salmada kuru uçuşu yapıyordu bakalım. Dişi erkeğin üzerine büyük ihtimalle gelecektir. Aslında yaptığımız işlem tam olarak doğru değil. Nasıl olması gerekiyordu arkadaşlar? Ondan da sizlere bahsedeyim. Erkeği yuvalıklı kafeste en az bir üç dört gün kadar tek başına bekletmem lazımdı. Daha sonrasında dişiyi erkeğin yanına atmam lazımdı. Ama bizim video içerisinde güzel olur diye düşündük. Bakalım bazen böyle yaptığımız zaman da hayvanlar eş tutuyor. Problem olmadan yavru yumurta veriyorlar. Sizlerle de bugün bunu deneyeceğiz. Dişimiz e, tüyden çıkmak üzere. Arkadaki dişinin kafa ve alnında, özellikle alın ve boyun kısmında yeni patlayan tüyleri görüyorum. Sakallarda herhangi bir tüy patlaması falan yok. Oralar gayet normal duruyor. Tüyleri uzun duruyor yani arkadaşlar. Bakalım bu erkeğimizi bu arada o mavi olmazsa yanında gri dişimiz var. Gri dişiyle de deneyebilirim arkadaşlar. Çünkü gri dişinin erkeği şu anda başka bir dişiyle kuluçkaya yatmak üzere. Hatta yumurtası belki gelmiş olabilir. Birazdan onu da kontrol ederiz sizlerle. Ee, bu videomuzdan sonra büyük ihtimalle Bertan abinin kümesinin videosu gelecek arkadaşlar. Üst vasıf Show kümesinin videosu gelecek. Takımların son durumlarını sizlere göstereceğiz ve ayrıyetten Bertan abinin kümesinde sahiplendirilecek e, takımlar var. Onları da sizlere paylaşacağız arkadaşlar. E, ondan sonraki videomuzda, yani yarın değil öbür gün gelecek videomuzda Büyük ihtimalle bu yuva açılışı yapacağım çünkü yavrularımız bayağı bir tüylendiler. Çok güzel olan yavrularımız var. Özellikle kralın yavrusu var bir tane. Muazzam geliyor arkadaşlar. Kraldan hayatımda böyle bir yavru beklemezdim. O da dişiden kaynaklı böyle bir yavru attı. Çünkü dişimiz rengarenk. Yavru da rengarenk geliyor ve bayağı bir kalıplı geliyor arkadaşlar. Çok muazzam bir yavru geliyor. Yavru bekleyenlere de buradan duyurulur. Bayağı bir bekleyen var Instagram'dan sürekli olarak görüştüğüm. Onların da ihtiyaçlarını inşallah bu sezon karşılayacağız. İkisi de birbirinden şu anda korkuyor. Tedirginlik var. Dişi erkeği bir şeye benzetemiyor büyük ihtimalle. Deminkinin diyor kanatlarında da fırfır vardı. Bunun kanatlarında fırfır yok. Acaba bu nasıl bir şey falan filan diyor herhalde. Ama yaklaşacaklardır yavaş yavaş. Çünkü erkek benim zannımca salmada bayağı bir baskındı. Hani sağa sola kur yapan bir erkekti. Burada da çok çekinmedi aslında. E, dişiden korksaydı büyük ihtimalle direkt kendini yere atardı. Ama dişiye de adım atmadı şu an. Kendini e, orta ayarda saklıyor dişiye karşı arkadaşlar. Birazcık yanaşmaları lazım tabii ki birbirlerine. Ama belli olmuyor. Bazı kuşlar atarsanız direkt çiftleşirler. Bazılarını atarsanız bir hafta sonra, bir ay sonra, belki iki ay sonra çiftleşme olabilir. Bunlar da geçmiş dönemlerde gördüğümüz olaylar tabii ki arkadaşlar. Bu takımımızdan ikinci yumurta geldi. Bunları da sizlere göstermek istiyorum. Kızım ne güzel yatıyorsun. Allah'a şükür aşağıya daha girmiyor. Bu uyanık arkadaşlar buradan gelip aşağıya girip yuvanın altına giriyor, sonra orada zıplıyor. Bu yuvanı falan havaya kaldırıyor. Dedim yumurta falan yaptığı zaman onu yaparsa yumurtaları hep bozar diye düşünmüştüm ama sağ olsun birinci yumurtadan sonra değil de ikinci yumurtadan sonra artık yuvada yatmaya başladı. Sizler de gördünüz. Bunlar yuvada bayağı bir yatmaya başladılar. Bunlardan yumurta gelme ihtimali yüksek. Şöyle bakalım. Henüz yumurtamız yok ama büyük ihtimalle gelecektir arkadaşlar. E, o takımımıza şu anlık dokunmayacağım. Ne kadar sabredeceğim arkadaşlar? beş gün, altı gün. Daha sonrasında ne yapacağım? Bu dişiyi açacağım. Bu dişiyle büyük ihtimalle çiftleşeceklerdir. Çünkü bu dişi de çok fazla kızgın bir dişi arkadaşlar. Ve eş seçmeyen bir dişi. Ee, şu an üretime hazır yani. Bunlar hala dördüncü gelmemiş. İlk hangi yumurtlamıştı? Şu an iki yumurtasını dolu görüyorum arkadaşlar. Bakalım, bunu takip almamız lazım. Normalde bugün yumurtlaması lazım. Bugün yumurtlamazsa ne yapacağız arkadaşlar? Ee, kendimiz yumurtlat, yumurtlatacağız hayvanımızı. Çünkü e, geçerse gün eğer e, yumurta felcine kadar götürebiliyor. Yumurta felci de arkadaşlar yumurtlayamadığı zaman hayvanın ayaklarındaki sinirler çekiliyor. Kasılıyor daha doğrusu. Ayaklarını falan kullanamıyor. Morarmalar başlıyor. En net anlayacağınız nokta hayvanın keyfi olmaz. Yuvadan dahi çıkamaz. Tünekte sağa sola dönemez, gidemez. Olduğu yerde kalır böyle. Çok ağır vasıta gibi bir hareket yapar arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu gibi durumlarda e, siz yumurtayı çıkartmayı bilmiyorsanız pet shop'lara veya üretici illaki vardır bulunduğunuz yerlerde. Onlardan yardım isterseniz yardımcı olacaklardır. Çok basit bir işlem ama çok da önemli bir işlem arkadaşlar. Yumurtanın içeriden kırılmadan çıkarılması lazım. Çok basit bir yöntemi var. E, zamanında YouTube kanalımızda bunu zaten biz paylaşmış, paylaşmıştık. Ama gene de bilen birini yapması her zaman daha iyi arkadaşlar. Şimdi Başka başka sultanlardan bu ara bir iki tane büyük ihtimalle gidecek. Belki üçü birden gidebilir. Belli olmaz arkadaşlar. Sultanları da sahiplendiriyorduk biliyorsunuz. Ee, onların da kaderleri gelecek günlerde belli olacak. Kralımız tüye girmişti. Hala tüyde ama şu anda keyfi gayet yerinde arkadaşlar. Bu da üretimhanenin yaşlı kurtuoğlu. Ee, şu anda beş yaşına girecek. iki bin yirmi üçte beş, beş yaşına giriyor arkadaşlar. <clears throat> on sekiz bilezikli. Yanlış hatırlamıyorsam hatta belki on dokuz da olabilir. Yalan söylemeyeyim. Ama on sekiz diye hatırlıyorum ben. Şu anda dört yaşında, yirmi üçte beş yaşına girecek. Ama gördüğünüz gibi, e, bütün yumurtaları dolduruyor arkadaşlar. Yaşına göre bakım iyi olduğu sürece yumurtaları dolduruyor. Yavrularda herhangi bir problem yaşamadık Allah'a şükür. Hepsi gayet sağlıklı. Dişileri hala baskınlık uyguluyor. Bunlar bizim için, e, kuşlarda, erkek kuşlarda aranacak özelliklerin başına geliyor zaten. E, onu da durdurmaya devam edeceğiz. Büyük ihtimalle onu ben, e, sahiplendirmem başka kişilere arkadaşlar. Çünkü hani iş yapmasa bile onun bayağı bir takipçisi var kanalımızda, seveni var daha doğrusu. E, vermem çok da hoş olmaz. Hani tanıdık bir akraba falan olursa belki o şekilde verebilirim ama YouTube kanalında sürekli bunu göstermek istiyorum. İş yapmasa bile bu hayvanı alıp salma kafesine tutup sizlere göstermeye devam etmeyi de düşünüyorum açıkçası. Burada bir dışkı var. Dışkıda hafif siyahlık var. İnşallah dişimiz, e, yumurtasını kırmamıştır. Sanki öyle bir durum gördüm. Bakalım videodan hemen sonra onu bir muayene edelim arkadaşlar. Bir problem var mı yok mu o zaman görürüz. Dişi yavaş yavaş erkeğe yanaşıyor. Ya bu büyük ihtimalle olurlar ama kafes çok aşağıda, açık konuşayım arkadaşlar. Alt kafeslerden yavru almak ciddi anlamda zor. Şu ikinci sıralar gayet kolay. Üstünü zaten söylemeye gerek yok ama alt sıralar ciddi anlamda zor. Bakalım biz onları deneyeceğiz. Geçen sezon mesela ben evde bakarken alt kafeslerden çok yavru aldım. Bakalım bu sezonda almaya devam edeceğiz. Çalışacağız. Alabileceğiz mi? Onu da artık sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu takımımızın yemi bitmiş. Videodan hemen sonra onu da yemini vermem lazım. Hayvanlarımız aç kalmasın. Ee, Kralı normalde ayıracağımı söylüyordum. Salmadaki gri şort dişimizi de eşe atacağımı söylüyordum ama dişimiz yumurtasını yaptı. O yüzden biraz daha beklemeye devam edecek. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda dediğim gibi Bertan abinin kümesinde olacağız. Sahiplendirilecek hayvanları göstereceğiz ve eşe atılan kuşların son durumlarını sizlere göstereceğiz. Yumurtlayanlar olmuştur büyük ihtimalle, onları gösteririz. Daha sonraki videomuzda da yuva açılışı yapıp yavruların inceleyeceğiz. Yavruların inceleme nedir? Mutasyonları ne? Ee, nasıl bir yavru geliyor kalıp olarak veya renk olarak, bunları sizlere ben göstereceğim, bahsedeceğim. Tahmin edeceğiz daha doğrusu. Genelde de yüzde seksen yüzde doksan oranında bu tahminlerimiz tutuyor arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız da biliyordur. Bunları sizlere göstereceğiz. Daha da fazla uzatmadan sizlere veda edelim. Sizlerden ricam arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.